Ne kadar gerekli olduğunu daha iyi anlıyorum.
Kurt kocayınca kuzuların maskarası olurmuş. Unutma ki Paşazade, o hala kurtuluşun kahramanlarından biri.
Ama geleceğe bakmalıyız artık. İkinci adam misyonunu tamamladı. Siyasette duygusallığa yer yok.
Bu politika geniş manasıyla siyaset hayatımızda birbirimize tahammülün ve bütün muvaffakiyetleri siyaset cereyanları arasında uzlaşma fikrinin hakim olması ihtimaline bağlıdır. Bu politikayı güdenler hata işlemezlik iddiasına kapılamazlar. Bu politika yolunda vatandaşlar
Kemal! Kemal! Kemal yavrum!
Anam, anacığım.
Şükür Allah'ıma, şükür kavuşturana. Yavrum. Kemal'im, Kemal'im. Yavrum.
Usta.
Aslanım, geçmiş olsun.
Sağ ol usta.
Geçmiş olsun.
Sağ ol usta.
Geçmiş olsun Kemal abi.
Sağ ol Fatlım.
Yılmaz, bak bu anam.
Öpeyim ana.
Berhudar ol evladım.
Bu da hep bahsettiğim Muhsin Usta.
Merhaba, merhaba.
Bu da bizim Fattumcuk. Dakkur emmi'nin kızı. Dakkur emmi gelmedi mi?
Amcam aldı Malatya'ya götürdü babamı. Çok selam etti sana gitmeden evvel.
Aleykümselam.
Ben müsaade isteyeyim kardeş.
Nereye be Yılmaz? Anam şimdi bir sürü yemek yapmıştır. Oturur yerdik değil mi ana?
Tabii ya.
Ben rahatsızlık vermeyeyim be kardeş.
Ne rahatsızlığı evladım. Sen de benim oğlum sayılırsın. Duymamış olayım vallahi. Hadi hadi.
Hadi yürü hadi.
Demokrat Parti'nin ve milletin zaferine.
Yeter Allah aşkına Paşazade, yeter. İki aydır şu seçimi kutlamaktan bıkmadın yani.
Ee, senin bir C H P'li olarak böyle bir zaferi içine sindirmen zor tabii ki Zekai'cim.
Takılma arkadaşıma yahu. Bir gün gelecek, elbette o da bazı gerçekleri görecek.
Halide nerede kuzum?
Ee, düğün hazırlıklarıyla meşgul olduğu için gelemedi.
Ya. Ee, Madam Emma bitiremedi mi senin gelinliği hala?
Az bir şey kaldı. Yarın son provaya gideceğim.
Bizim partinin ne kadar cesur olduğunu gördün. Nazım Hikmet'i bir günde salıverdik.
Evet doğru. Doğru saldınız. Ama aynı zamanda bir sürü hırsızı ve katili de saldınız dışarı.
Memlekette içtimai barışı sağladık diye kıskanıyoruz.
Hadi canım sen de.
Hükümet af mı etti mapustakileri?
Evet, af çıktı. Ne oldu? Bir akraban filan mı vardı hapiste?
Yok canım. Nereden çıkarıyorsun Allah aşkına?
Hani de benim elli gram pastırmam, pastırmam. Konyalı'dan başkasına bastırmam. Oy oy.
Hamza!
Ha.
Madam Emma telefon etti. Gelinlik için provayı bekliyormuş.
Tamam, giderim birazdan.
Pek bir durgunsun dün akşamdan beri. Ne oldu?
Yo, düğün telaşından yorgun düştüm herhalde.
Bu telaşı bir atlatalım. Balayında Paris'e gideriz.
Paris'e mi?
Evet.
Filmlerdeki Paris'e mi?
Evet.
Viski de içer miyiz?
İçeriz. Ama Fransa daha çok